Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz enlem farkı. Daha önce anlattığımız üzere dünyamız Kuzey Kutbu, Güney Kutbu ve dünyayı kuzey ve güney yarımküre olarak iki eşit yarımküreye ayıran ekvatordan bahsetmiştik. Ve ekvatorun büyük paralel daire olduğunu, diğer paralel dairelerinde kutuplara doğru giderken çaplarının ufalarak, azalarak ya da küçülerek kutuplarda nokta haline aldığını söylemiştik. Bugünkü konumuz ise enlem farkı. Enlem farkında bu dünya küresinin benzer bir şekilden faydalanarak bu enlem farkını anlamaya ve bulmaya çalışacağız. Burada gördüğünüz direkt olarak iki kutbu birleştiren dünyanın kutup ekseni. Bu da ekvator. Gördüğünüz gibi bir artı işareti ve bu artı işaretinde de doksanar derece çıktı. Biz bu enlem farkı anlamak ve çözmek için artık dünya küresini bu şekilde çizmek yerine basit olarak dünyaya karşıdan bakıyoruz. Kuzey kutbu, Güney kutbu ve ekvator. Burada bu şekli bu kadar basitleştirmemizin enlem farkını bulmak konusunda bize çok faydası olacak. Buna göre bir örnek yapalım. Genellikle e, enlem farkı, ki enlem farkının adı Difference Latitude, onun kısaltılmışı D L A T. E, genellikle e, gerek anlatımlarda gerek bazı sınavlarda enlem farkı sorulabilir. Enlem farkını e, şu şekilde tanımlayabiliriz. Örneğin A paraleli, diyelim ki A paraleli kırk derece kuzey, B paraleli yetmiş derece kuzey. Bize A paralelini verdi, B paralelini verdi. Genellikle alfabetik olarak A'dan B'ye, yani küçük harften büyük harfe, yani öncelikli harften sonraki harfe doğru gidecek şekilde bunlar sorulur. Diyelim ki iki enlem arasındaki farkı bul. Biz e, kendi yöntemim bunda şu şekilde. Ben ekvatorda teknemle bekliyorum. Bana telsizden talimat geldi. A paraleline git. Ben A paraleline doğru teknemle hareket ettim.
A paraleline geldiğimi söyledim. Şimdi ne yapayım? B paraleli şu, ona git. Ben B paraleline gittim. Bakın Dılat'ta rakamsal yani mutlak değer bulacağız. Ama sonundaki harf bu dılatın çok en önemli kısmıdır. O da şu. Ekvatordayım, hareket ettim. A paraleline gitmek için kuzey yönüne doğru gidiyorum. Kuzey kutbu burada, ben kuzey yönüne doğru gidiyorum. A paraleline geldim. kırk derece kuzey paraleli. B paraleline devam et ya da git diye talimat aldım. B paraleli A paralelinden kuzey kutbuna daha yakın, yani kuzeye doğru. Tekrar kuzeye doğru gidiyorum. O zaman B paraleline vardığımda A ve B arasındaki B arasındaki dılat yani enlem farkı kırktan otuza kadar otuz pardon kırktan yetmişe kadar otuz adet ve kuzey yönüne doğru bir fark var. İşte sondaki işaret sizin bu enlem farkını bulmak için gitmeniz gereken yöndür. Tam tersi olsa bize önce B paralelinden A, sonra da A paralelinden bahsetse B paralelinde bekliyorum. B paraleli yetmiş derece kuzey paraleli. A paraleline gitmem söylendi. A paraleline doğru gidiyorum. Gene arada otuz derece var. Aynı burada olduğu gibi. Fakat gidiş yönüm güneye doğru. Dolayısıyla bu örnekte ise dılat otuz derece güney olarak belirlenmek zorunda. Enlem farkını bulmak için ben tekne örneğini tercih ediyorum. Yani denizcilikte enlem farkı bana göre tekne örneğiyle, yani gidiş yönü açısından daha e, güzel bir yöntem olarak geliyor. Fakat bunu şöyle de düşünebilirsiniz. Bir merdivenin basamakları olarak düşünün. Sıfırıncı basamak, daha merdivene bastınız. Size dedi ki kırkıncı basamağa git. Yukarıya doğru kırkıncı basamak çıkıyorsunuz. kırk basamak, kırkıncı basamağa geldiniz. İkinci paralel, yani gideceğiniz hedef yetmişinci basamak. Yani basamakları çıkıyorsanız kutba doğru yaklaşıyorsunuz. Eğer bu ikinci örnekte olduğu gibi yetmişinci basamaktan kırkıncı basamağa in diyorsa O zaman diğer yönde hareket ediyorsunuz. Aşağı doğru iniyorsunuz. E, hangisini tercih ederseniz e, gene aynı sonuca ulaşabilirsiniz. E, dediğim gibi enlem farkını bulmak için gidiş yönü ve gittiğiniz e, aradaki derece dakika anlamındaki mutlak değer. Gidiş yönü sizin bu örnekte A'dan B'ye gidiyorsak kuzey, eğer B'den A'ya gidiyorsak güney yönü. Dolayısıyla enlem farkında iki yöntem var. Basite indirmek için dünya küresini artı hale getirdik ve dünyaya karşıdan bakıyoruz. Kuzey kutbu yukarıda, güney kutbu aşağıda ve ekvator tam karşımızda. Yani biz bu olayda teknenin hareketi ya da basamağın hareketi olarak merdiven hareketlerini bu şekilde enlem farkını çok kolay bulabiliriz.